Hepinize Dork Akademi'den merhabalar sevgili arkadaşlar. Catia derslerimize hoş geldiniz. Sheet metal derslerimiz devam etmekte. Start deyip Mechanical Design içerisinden arkadaşlar Generative Sheet Metal Design'ımızı açalım. Şimdi bu dersimizde Cut Out ve Hole komutunu inceleyeceğiz. Bunları incelerken arkadaşlar ilk başta şuradan sheet metal parametremize bir bakalım. 2'ye 4'müş. Tamam diyelim. Buradan arkadaşlar 2 adet wall çizeceğim birbirine dik olacak şekilde. Örneğin XY plane'de şöyle bir sketch açalım. Center rectangle'ımızı alalım. Şu şekilde bir adet center rectangle çizip exit workbench deyip arkadaşlar burada bir duvar oluşturalım. Tamam diyelim. Bunu yaptıktan sonra buna dik olacak şekilde şuradaki plane'i seçip, yani XZ plane'ini seçip buraya da bir sketch açalım arkadaşlar. Bu sketch'i açtıktan sonra yine bir center rectangle çizip exit workbench deyip arkadaşlar duvarımızı oluşturup tamam diyelim. Şimdi bu kısımları tamamladıktan sonra gelelim arkadaşlar anlatmak istediğimiz konuya. Burada cut out ve hole, hatta hole'ün içerisinde de arkadaşlar circular cutout komutları yer almakta. Bu cutout komutu arkadaşlar istediğiniz herhangi bir kesimi yapabileceğiniz, yani isterseniz bunu rectangle'la yapın, isterseniz circle'la yapın, isterseniz spline komutuyla saçma sapan bir şekil çizerek yapın, isterseniz de arkadaşlar elips yardımıyla yapabilirsiniz veya line yardımıyla, profil yardımıyla herhangi bir çizim yapıp herhangi bir profilin üzerinde bir kesim oluşturabilirsiniz veya bir derinlik oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yani 1 milimetre delebilirsiniz burayı sadece o baskı yöntemi yapıyormuş gibi. Bunun dışında cutout komutu arkadaşlar, şimdi bazı arkadaşların kafası karışıyor. Hocam cutout komutunda da biz circle çizebiliyoruz. Hole'de de zaten hole bir circle'ın devamı gibi düşünüyorlar. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Cutout'ta çizeceğiniz circle sadece düz bir yuvarlak ve derinliği olmayan herhangi bir parametresiyle oynayamayacağınız bir yuvarlaktan ibaret. Hole komutunda ise birazdan gelince anlatacağım. İstediğiniz derinliği, açıyı vesaire verebiliyorsunuz. Tamamen size kalmış bir şey. Şimdi ilk olarak arkadaşlar cutout komutuna girdiğimizde cutout definition penceresi bizi karşılıyor. Bizi karşıladığında arkadaşlar şöyle iki adet açık mavi turkuaz renginde bize yer gösteriyor esasında CATIA. Bunlardan herhangi bir tanesini seçebilirsin diye. Fakat bunları seçmeden önce arkadaşlar buradan Profile Selection kısmına gelip buradaki profil sekmesine tıklayıp ona göre seçmeniz gerekiyor. Yoksa arkadaşlar şu şekilde seçerseniz gördüğünüz gibi Feature Definition Error hatası alırsınız. Evet derseniz tabii ki devam eder ama siz evet demeyin. Doğrusunu yapın arkadaşlar. Profile Selection kısmından buradan gelip hangi yüzey üzerine profilde bir cutout açacaksanız veya hole açacaksanız onu seçmeniz yeterli olacaktır. Örneğin şurayı seçiyorum ve şöyle buraya dik bakmış konuma geliyorum. İstersem center rectangle arkadaşlar, istersem şöyle herhangi bir spline'dan bir şekil, istersem de şurayı kapatalım.
İstersem de arkadaşlar şöyle profilden keskin bir profil çizelim şöyle. Profilden şu şekilde bir şekil yaparak arkadaşlar kesimlerinizi yapabilirsiniz. Exit Workbench diyelim. Bakın arkadaşlar, burada şimdi dikkatinizi çekmek istediğim bazı noktalar var. Şimdi buradaki ok içeri tarafı gösteriyor değil mi arkadaşlar? Buradaki oku şöyle dışarı tarafa çekerseniz şunu yapar Catia. Burada çizdiklerimi tutar. Geri kalan, dışarıda kalan, yani küme gibi düşünün. Bir matematikte eskiden kümeler vardı ilkokulda gösterilen. Küme gibi düşünün arkadaşlar. Bu kümelerin dışında kalan kısımları trimler. Yani bu yapının tamamını, şuraların tamamını trimler. Sadece çizdiğim yapılar kalır. Eğer bunu iç tarafa çevirirsem iç taraftaki yapılar sadece kesilir ve dış taraftaki yapı kalır. Şöyle gösterelim. Preview diyelim arkadaşlar. Bir bu şekilde yapmak var. Bir de şunu dışarı tarafa çevirip arkadaşlar preview dediğimizde de gördüğünüz gibi bu şekilde yapmak var. Tabi buradan şöyle oynatalım bunu. Burada arkadaşlar end limit kısmında up to next, up to last veya dimension kısımlarıyla oynayabiliyorsunuz. Fakat dimension kısmını burada fazla oynamanızı istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bazen işe yaramadığı durumlar oluyor Sheet Metal Standards kısmında. Bu tipin dışında arkadaşlar Sheet Metal Pocket kısmını birazdan göstereceğim. Sheet Metal Pocket kısmında Dimension'la oynamanız çok daha mantıklı. Çünkü orada bir pocket yapıyorsunuz. Burada normal standart bir şey yapıyorsunuz. Doğal olarak ya keseceksiniz, ya içeriği keseceksiniz ya da dışarıyı keseceksiniz. Bunun dışında arkadaşlar burada göstermek istediğim yine reverse side var. Reverse side bizim demin yaptığımız okun içeri veya dışarı bakması. Reverse direction'da içeri veya dışarı kesme anlamını taşıyor. Bunun dışında Sheet Metal Standards kısmından arkadaşlar Sheet Metal Pocket kısmına geçtiğimizde
Videoyu küçük bir bilgilendirme için kesiyorum arkadaşlar. İlk olarak kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. İkinci olarak ise izlemiş olduğunuz videonun çok daha fazlasını akademimizin hazırlamış olduğu kurslarda bulabilirsiniz. Profesyonel eğitmenler eşliğinde hazırlanan, gerçek zamanlı projeler ile desteklenen ve sonunda sertifika sahibi olabileceğiniz kurslarımızı videonun altındaki açıklama kısmına ekliyoruz. Önemli bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkler üzerinden kurslarımızı büyük indirimler ile çok daha ucuza satın alabilirsiniz. İndirimler sadece linkler üzerinden satın alımlarda gerçekleştirilir. Dersimize tekrardan devam edelim arkadaşlar. İyi dersler dileriz.
Şöyle bakın, depth kısmında içeri doğru, bu tarafa doğru bir kesim yapacaksak 2 mm değil 1 mm'lik kesimi pocket kısmından veriyoruz. Yani sheet metal pocket kısmını kullanarak mesela 1 mm, 2 mm, 3 mm kalınlığınız var mesela bir yapınızda. Onu 0,5 mm içeriye doğru göçertmek istiyorsunuz. İçeriye doğru kesmek istiyorsunuz. Bunu arkadaşlar sheet metal pocket kısmından yapabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Preview diyelim. Tabii bu dışarıyı gösteriyorum. Şöyle içeriği gösterelim. Preview diyelim arkadaşlar. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi şurayı kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 0,5'ti sanırım ya da 1 milimetreydi. 0,5 ya da 1 milimetrelik içeri doğru bir kesim yapmış oldum. Şimdi bunun dışında bir de hole komutumuz var. Şimdi hole komutuna bastığımızda arkadaşlar hole pop-up'ı açılmıyor. Hole penceresi açılmıyor. Çünkü arkadaşlar belli bir nokta seçmeniz lazım. Belli bir yer belirlemeniz lazım. Hole komutuna bastıktan sonra arkadaşlar örneğin şurada bir delik açmak istiyorum. Buraya gelip tıklıyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak buranın üzerine deliğimiz geliyor. Hole'ümüz geliyor. Şimdi bu hole'ün tabi önceden de bahsettiğimiz gibi bu hole'lerde bazı çeşitler var arkadaşlar. Şurada sağ tarafta görebiliyorsunuz çeşitlerini. Blind çeşidinde diameter'ını yani çapını ve derinliğini siz ayarlayabiliyorsunuz kesimin. Örneğin şöyle bu taraftan bakalım. Bakın derinliğini mesela şuradan azaltarak şu şekilde diameter'ı, hatta diameter'ını da 5 yapalım. 5 mm yarıçapında ve 1 mm derinliğinde bir delik açmak istiyorum ve preview diyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar deliğim böyle açılıyor. Fakat ben bunu giderek böyle arttırırsam direkt olarak büyük bir delik açmış olurum. Yani altını da görebileceğim bir delik açmış olurum. Şimdi blind yapısı arkadaşlar şurada resimde gösterildiği gibi diameter ve depth ile alakalı. Up to next arkadaşlar bir sonraki kısıma kadar demektir ve diameter yine çap ve offsetleme yapar. Yine up to last'ta da arkadaşlar yine çap ve offsetleme yapılır. Sağ tarafta görebiliyorsunuz zaten, görüntülerini anlayabilirsiniz. Up to plane ve up to surface'te ise arkadaşlar limit ve diameter ve offset vardır. Bunları verebilmeniz gerekiyor. Şimdi tip olaraksa arkadaşlar burada simple tip şöyle yapalım. Şuradan extension kısmından blind'ı seçelim. Tip kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi simple bir delik açabilirsiniz. Tapered açabilirsiniz arkadaşlar. Açılı bir delik açabilirsiniz. Veya hiç, yani tam delik olmasa da olur. Altını kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bir derinlik yaratabilirsiniz yani.
Tapped ile. Counterbored yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte countersunk yapabilirsiniz. Countersunk diye de okuyanlar var bunu. Türkçe, <laughs> direkt Türkçe okuyanlar da var. Counter drilled olarak da yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapmak size bağlı. Thread definition komutunu göstermiyorum. Çok fazla bir önemi yok. Çok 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 ağır işte çalışıyorsanız bunu bilmeniz gerekiyor. Deformasyonda deformasyonunu engelleyebiliyorsunuz buradan. Şimdi bunların dışında örneğin tamam, şuna hadi açalım. Tamam diyelim. Zaten bu şekilde açacaktır. Derinliği çünkü çok az olduğu için arkadaşlar aşağı tarafını açamayacaktır. Bunu şöyle bir şey de yapalım. Hatta şöyle CTRL Z ile geri gelelim arkadaşlar. Cut komutunu kullanarak tekrardan bir şey göstereceğim sizlere. Örneğin ben burayı seçtim. Ama ben tam olarak burada bir nokta belirlemek istiyorum. O zaman ne yapmam lazım arkadaşlar? Position Sketch kısmından, Positioning Sketch kısmından arkadaşlar bu sketch'e şöyle girip buradaki merkez noktamı ayarlayabilmem lazım. Merkez noktamı nasıl ayarlayacağım arkadaşlar? Örneğin buradan constraint ifadesini şu şekilde kullanıp buradaki noktayla buradaki kenar arası mesafeyi verebiliyorum. Şöyle hatta tekrardan constraint komutuna girelim ve alt taban ile arasındaki mesafeyi girebiliyorum. Örneğin şurası 25 mm olsun. Şurası da arkadaşlar 20 mm olsun. Gördüğünüz gibi yerimi belirledim. Exit Workbench dediğimde direkt noktam o belirlediğim yer üzerinde merkez noktası olacak şekilde açılmaya çalışılıyor. Bunun dışında arkadaşlar şuraya tamam diyelim. Bunun dışında açılı bir hole açabilirsiniz. Yani tam köşeye, tam bendin olduğu yere açabilirsiniz. Tabii ki burada bendin olduğu yere açabilmeniz için bir adet flange'inizin olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir adet flange yaparsak şuradan arkadaşlar bir adet flange yapalım. Örneğin şuraya reverse direction diyelim. Hatta şurayı da şöyle uzatalım. Şöyle 40 olsun. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle radyusunu da büyütelim biraz. Şöyle 10 olsun radyusu da. Tamam diyelim. Şimdi buraya bir delik açmak istiyorsak normal bir delik açmayacağız arkadaşlar. Nereden açacağız? Circular Cutout kısmından açacağız. Esasında normal bir delik açsanız da olur fakat onu çok fazla kullanmıyoruz. Circular Cutout kısmına girdiğimizde arkadaşlar direkt olarak nereye delik açacağımızı soruyor. Gelip arkadaşlar örneğin işte şurasına bir delik açmak istiyorum dediğinizde gelip burayı konumlandırıyor. Veya arkadaşlar bu arada sadece direkt köşesinin olduğu yere değil, yani herhangi bir uzantısı falan yok. Böyle düşünmeyin. Örneğin tam şuraya açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi uzantısından, yani tam orta noktasından açmıyor. Nereye konumlandırırsanız oradan açıyor.
Diameter'ını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece delik açmak için kullanıyoruz biz bunu. Ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde deliğimizi açabiliyoruz. Şimdi bunun dışında küçük bir trik nokta göstereceğim sizlere. Bazı arkadaşlar iki sayfada iki pencerede çalışmak istiyorlar. Bunu nasıl yapacağımızı sormuşlar. Şuradan yapacağız arkadaşlar. İsterseniz buradaki insert içerisinden şuradan multiviewer komutu var veya arkadaşlar buradaki insert içerisindeki view kısmından multiviewer komutunu açıyorsunuz. Multiviewer komutunu açtıktan sonra bir şeyi ellemeden arkadaşlar Windows kısmına girip dikey veya yatay veya dikey olarak ikiye bölebiliyorsunuz. Tile horizontally dediğimizde arkadaşlar üstte ve altta olacak şekilde iki pencerem oluşur. Tile vertically dediğim zaman dikey olarak ortadan ikiye böldüğünüzü düşünün. Ekranı sağda ve solda iki ayrı şu şekilde görüntü oluşur. İstiyorsam arkadaşlar ikisinde de çizim yapabilirim. Herhangi bir şey yapabilirim. Bunların hangisinin seçili olduğunu zaten axis'iniz belirliyor. Gördüğünüz gibi axis burayı seçersem buraya, burayı seçersem buraya geliyor arkadaşlar. İstediğiniz şekilde çizim yapabilirsiniz. Bu da size bir kolaylık sağlayacaktır umarım. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.